Ya. Ya nasıl tatlı ya, delireceğim. Hiç de çaktırmıyor ama acayip komik bir çocuk. Neler yazıyor bir görsen.
Görmesem daha iyi.
Ay partide neler olacak acaba? Çok heyecanlıyım. Tabii şimdi biz sevgili olduğumuz bir okula ilan ederiz diye düşünüyorum. Popüler bir çocuk sonuçta. Duysunlar ki bıraksınlar peşini.
Ya Zeyno sen parti parti deyip duruyorsun ama daha babamdan izin almadık. Hayır bu aralar da bayağı heyheyleri üstünde yani.
Nisan ben onu tamamen unuttum. Rüzgar bende akıl falan <laughs> bırakmadı ki. Hadi, hadi gidip izin alalım. Hadi.
Ya Zeyno ben niye geliyorum? E ben hallederim demedin mi?
Ama biz beraber olursak daha güçlü oluruz. Ne kadar istediğimi biliyorsun. Ne olur halacığım lütfen.
İyi tamam Zeyno, tamam hadi.
Günaydın dedeciğim.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın.
Dedeciğim. Bugün bir arkadaşımızın doğum günü partisi var. Bizi de davet etti. Gidebilir miyiz?
Baba ailesi falan da oradaymış. Hem bütün sınıfta gelecek.
Olmaz. Ben Candemir ailesinin kızları öyle partiden partiye dolaşıyor dedirtmem, tamam mı? Gidin yukarıya dersinizi çalışın, hadi bakalım.
Ama dede ya.
Dedesi medesi yok. Gidin dersinizi çalışın, hadi yukarı.
Günaydın abla.
Günaydın.
Nadire nerede bu kahvaltı hala ya?
Nazlı her şeye yetişemiyor baba. Tek başına kaldı kız.
E ne yapacağız o zaman? Aç mı kalacağız ya?
Vallahi iki ayağı bir pabuca girdi baba. Ağlayıp duruyor ben yetemiyorum diye.
Tamam, iyi. O zaman aç kaldık demektir, değil mi?
Olur mu baba? Bulacağız birini.
Aa, anladım. O zaman ben gideyim birini bulayım bari. Siz ne işe yarıyorsunuz kızım burada?
Vallahi da buldunuz. Elimden her iş gelir evelallah. Hele mutfakta öf öf öf. Öttürürüm vallahi. Zaten bütün gün bir başıma otur otur sıkılıyorum evde. Yaparım yani. Tabii siz de kabul ederseniz. Ha öyle şaştınız kaldınız, bu kadın kim, burada ne işi var anlatayım. Feriha ben. Maria'nın yengesiyim. Yengesinin gününü ziyarete geldim de öyle istemeden kulak misafiri oldum. Dayanamadım atladım. Ne diyorsunuz Kudret Bey?
Gel kur bakalım şu masayı da görelim o zaman.
Hemen Kudret Bey, hemen. Kız mutfağı göster bana hadi. Kız çabuk.
Baba biraz hızlı karar vermiyor musun?
Ne yapacaktık yani, aç mı kalacaktık, sizi mi bekleyecektik ha?
Ay! Yandı güzelim börekler vallahi.
Hii, kız kömür gibi olmuş ya onlar. Koy koy. Çekil şuradan, çekil çekil. Hii, bak onca malzemeye, onca emeğe yazık çöp oldu. Aklın nerede senin kızım? Aşık falan mısın yoksa sen?
Sen kimsin be?
Ne demek sen kimsin? Duymadın mı? Ben bu konağın yeni kahyasıyım ona göre. Ha, senin karşında öyle herhangi sıradan biri yok. Bugüne bugün Can Demir Konağı'nın kahyası oldun. Az şey mi bu? Şimdi börekle falan uğraşmayacağız, ekmek üstü yapacağız. Sen böyle sucuktu, peynirdi, domatesli ne varsa getir. Çabuk hadi acele et.
Bir kilere bakmam lazım.
Durduğun kabahat. Hadi hadi millet acından öldü hadi. Aa, uyuşuk mudur nedir bu da azıcık?
Kolay gelsin Feriha.
Ay Kudret Bey çok acıktınız değil mi? Şöyle 2 dakikada bir omlet çırpayım ben size. Kahvaltı olana kadar yersiniz ha.
Ya bırak şimdi omleti ya. Beni dinle. Biz seninle bir iki defa karşılaştık, tanıştık öyle değil mi?
He.
Hmm. Sen bir de bana çok güzel bir haber verdin. Öyle değil mi?
Evelallah.
Hatırlıyorsun bunların hepsini yani.
Hatırlamaz mıyım? Hatırladım. Kudret Bey siz de pek bir güzel ihya ettiniz beni.
Tamam. Şimdi o zaman biz seninle yine aynı yoldan yürüyeceğiz, tamam mı? Yani sen bu konakta benim gözüm kulağım olacaksın. Ne görürsen, ne işitirsen gelip bana haber vereceksin. Anladın mı? Ha, işin öbür tarafını hallederiz, sen merak etme.
Ya o zaman anlaştık Kudret Bey, anlaşmaz mıyız? Bundan sonra konakta çıt çıksa, kuş uçsa, sinek fızıldasa önce sizin haberiniz olacak.
Tamam, aferin. Kahvaltıda bunu mu yedireceğim bize ya?
Hiç olur mu öyle şey? Sizin kız hem beceriksiz hem uyuşuk. Ben hallederim bir şeyler.
O zaman elini çabuk tut hadi, geberdik açlıktan. Şöyle de güzel bir şeyler hazırla ha. Hadi.
Kız Feriha. Ay, yaşadın. Vallahi bu gidişle ev sahibi de olursun sen. Oh kurban oldum. Aferin sana. Oh. Bu uyuşuk da nerede kaldıysa mıy mıy mıy.
Zeyno, tamam üzülme ya. Ha, alt tarafı bir parti sonuçta. Ya pijama partisi falan yaparız akşam. Film falan izleriz, ne dersin?
Ne pijaması kızım? Şaka mı yapıyorsun? Ya üzüldüğümü falan düşünüyorsun herhalde. Tabii ki de gidiyoruz o partiye.
Ne demek gidiyoruz ya?
Aşkımla ilk partimiz. Meydanı boş bırakacağımı mı düşünüyorsun?
Dedem izin vermiyorsa biz de kaçarız.
Zeyno sen ne dediğinin farkında mısın? Ay kafayı yedin herhalde ya.
Ya evet yedim. Rüzgar'ın yanında olmak için her şeyi yaparım. Sensiz yapamam. Ya ne olacak işte, çaktırmadan kaçalım işte.
Ya Zeyno babam bizi yakalarsa ne yapar hiç düşündün mü? Ya bizim bir daha hayatta dışarı çıkmamıza izin vermez.
Yakalanmayız biz de o zaman. Ya anlamıyorsun, benim o partiye gitmem lazım. Rüzgar'ı yalnız bırakamam. Zaten bütün kızlar onun peşinde. Ya mutluluğum için ne olur ya, ne olur gidelim.
Zeyno ya başıma açtığın dertlere bak. Ay gerçekten şu an bunu nasıl dediğime inanamıyorum. İyi tamam gideceğiz.
Oh, hiç de kıyamaz yeğenine ya.
Hadi hadi yürü. Başımın belası ya.
Her şey yolunda mı kızlar?
Evet halacığım, araç bekliyorduk. Ne oldu ki?
Sabah babamla pek anlaşamıyor gibiydiniz.
Bir partiye gitmek istedik, o da izin vermedi. Sorun değil ya, ne yapalım.
Hay Allah. Ama bu aralar pek keyfi yerinde değil biliyorsunuz.
Neyse boş ver. Sen derneğe mi gidiyorsun?
Hı hı. Hadi gelin sizi de okula bırakayım.
Vallahi harika olur.
Nisan, sen iyi misin?
İyiyim abla iyiyim yok bir şey.